Bazı oyuncu vardır, inanılmaz yeteneklidir. Mesela Emre Mor dünyanın en yetenekli oyuncularından biridir. Ama ben Dubois'un performansı maç içinde hoşuma gitti. Benim son dönemde gördüğüm en büyük yeteneklerden biri. Süper Lig'e gelirse buraya çok çok fazla bir oyuncu. Yunus daha böyle futbolu daha bilerek oynadığına inandığım bir oyuncudur.
Öncelikle hoş geldin abi. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Ee, biliyorsun ki Galatasaray geçtiğimiz günlerde hazırlık maçı oynadı Kasımpaşa ile. Takımı nasıl değerlendiriyorsun? Oynanan bu oyunu lig için ölçüt olarak alabilir miyiz sence?
Ölçüt olarak alabilir miyiz? Tabii Galatasaray'ın yapacağı transfere bağlı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hani bu kadroyla mı çıkacak yoksa bir altı bir on gelecek mi? Galatasaray tabii eksiklikleri çok fazla göze çarptı. Ben de maçtaydım. Daha yenilen golde altı numara eksikliğini çok ciddi anlamda hissedebiliyorsun, görebiliyorsun. Ama tabii Seferovic'in girmesinden sonra oyun biraz farklılaştı. Çünkü aslında Galatasaray ilk yarıda bulabileceği pozisyonları bulamadı. Yani normalde biraz daha çabukluk anlamında o performansı gösterebilecek bir santrfor olsaydı Gomis onu yapamadı işte. Ve önüne atılan topları mesela Gomis e, koşamıyor artık eskisi gibi. Ama bu tabii şuraya da varmak lazım buradan. Gomis'in daha çalışma temposunun da artacağını düşünmek lazım. Yani ilerleyen haftalarda Gomis de performans gösterebilir. Yani hemen oyuncuyu şu anda asmamak lazım. Ama Seferovic girdikten sonra Galatasaray'ın aslında oyun şablonu belli oldu. En önemli nokta buydu. Okan Hoca'nın buradaki inisiyatifini ben tabii maçta biraz şaşırdım. Yani bu kadar bekleyebilir miydi, daha önceden alabilir miydi diye bekledim ama orada bir adalet oluşturmak istiyor aslında hoca. Bu yüzden de aslında Seferovic'i biraz geç aldı oyuna. E, ama Seferovic girdikten sonra Kerem'in, Yunus'un performansları e, biraz değişiklik gösterdi. Onlar daha böyle Seferovic'e yakınlaşmaya başladılar ve hani oyuncu şunu hissetmiştir. Tabii ki antrenmanda beraber oldular ama maçta bunu hissetmek oyuncunun iştahını daha arttırır. Ya atıyorum ve alabiliyorum. Geçmiş dönemde Galatasaray'ın forvet oyuncuları attığı zaman alamıyordu, karşılık bulamıyordu. Seferovic'e attığın anda o rahat rahat sana yanına besliyor, oraya besliyor, oyunun yönünü değiştiriyor, kenarları oynatabiliyor. Orta saha oyuncularının daha çok yaklaşmasını istiyor. Ya o kadar enteresan bir şey yaşandı ki sosyal medyada da bunun yankısı oldu Galatasaray taraftarı açısından. Hani Seferovic bir gol attı ama hemen yorumlar başladı. İşte santrfor, sen, bu santrfor otuz gol atar. O kadar özlenmiş ki Galatasaray'da santrfor eksikliği. Ee, bu da hem sosyal medya hem tribünlere hem teknik heyete e, çok fazla sirayet etmiş. E, inanılmaz bir umut e, dolu cümleler okudum. Daha erken e, bu oyun için. Çünkü basın toplantısında hoca daha eksikliklerinin olduğunu söyledi. Transfer ihtiyacını söyledi. O transferler geldikten sonra, o uyum sorunu da atlatıldıktan sonra benim şu anki tabloda eğer altı ve on konusunda Galatasaray hata yapmazsa çok umut vadeden bir Galatasaray geliyor gibi gözüküyor.
Gomis ve Seferovic'ten bahsettin. Galatasaray geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi bir dört dört iki oyun formatına döner mi?
Şimdi Okan Hoca bunun basın toplantısında aslında söyledi. dört dört ikiye zaman zaman dönüş yapacağız dedi ama belki ben burada çok muhafazakarım, onu anlıyorum. dört dört iki oyununa karşı Bilmiyorum, çocukken dört dört iki bana bir şey mi yaptı bilmiyorum ama ciddi anlamda dört dört iki oyununun futbolda olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çok yetenekli bir takım değilseniz özellikle. Ee, hani Paris Saint-Germain gibi bir takımsanız işte önde mecburiyetten onu oynarsınız ve güzel de oynatır. Arkada da hatta Galatasaray'ın gündeminde olan Gueye gibi bir ismin varsa sana rahatlıkla oynatır. Ama Galatasaray'ın yetenek olarak henüz o seviyeye ulaştığını düşünmüyorum. dört dört iki oyununda çünkü mesela bir dört iki üç bir oyununda merkezi üç kişiyle tutabiliyorsunuz. Ama dört dört iki oyununda o iki forvetten biri eğer ki veya ikisi birden özellikle biraz koşu kabiliyeti yoksa merkezinizin çok çabuk geçilmesine neden olabilen bir yapı bu formasyon. Ama arkada bekleyen takımlar için dört dört iki muazzam bir şey formasyon. Onu söyleyebilirim. Neden? Karşılama açısından, saha parselasyonu açısından çok kolaylık sağlayan bir e, formasyon bu. Ama sürekli hücum eden takımlar için çok yetenekli değilseniz ben o e, formasyonu yok sayıyorum.
Ama bir de merak edilen sorulardan birisi var. Ee, Galatasaray'da Oliveira'nın yanına nasıl bir orta saha alınmalı sence? Yani gündemde olan, transfer gündeminde olan e, kişilerden de bahsedecek olursak bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Hı.
Ne söylersin?
Formasının arkasında altı yazmalı. <laughs> Yani bas bas bağırmalı. Ben altıyım, ben altıyım diye ilan etmeli. Öyle bir. E, hatta Okan Hoca'ya ben bu soruyu sordum basın toplantısında. Atlet bir oyuncu mu tercih edeceksiniz yoksa Grealish gibi görece ayağı çok düzgün ama atlet özellikleri biraz daha zayıf bir oyuncu mu? Hoca çok sinyal vermedi. Çünkü belli ki her iki özellikleri, özellikleri barındıran, her iki özelliği barındıran ya da belki bir atlet, belki de bir Grealish gibi ayağı çok temiz bir oyuncu da olabilir sinyali aldım ben. Yani burada çok netlik sağlanmış değil galiba Galatasaray'da. Ama bana kalırsa net böyle Gueye tarzında, belki Diawara tarzında bir altı numaraya ihtiyacı var Galatasaray'ın. Enteresan olan şeyi izlerken, bu Evander'i izlerken Midtjylland'ın altı numarası var, on yedi K. Onu telaffuz ettim. Hani mutlaka e, gündeme gel- gelir Galatasaray'da belki diye. Birkaç Twitter'da da önüme düştü on yedi K ile ilgili. Adamın da adamı çok e, adı çok ilginç ya. on yedi K. on yedi K. Nasıl burada var ya, yani direkt on yedi K yazacaklar.
on yedi K.
Forma numarası da on yedi varsa var mı Galatasaray'da bilmiyorum ama gelirse on yedi numarayı alır. yüzde yüz on yedi numarayı alır bak söyleyeyim.
Hak ediyor.
on yedi.
Hak ediyor. <laughs> on yedi özel bir forma çünkü.
on yedi numaralı formasıyla on yedi K.
<laughs> Yani on yedi K. Ama tezahürat falan çok güzel tezahüratlar çıkar.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın.
Ee, abi şimdi biz on üzerinden transfer değerlendirmeyi seviyoruz ve Weghorst'ta da yaptık.
Hmm.
Dubois, Oliveira ve Seferovic için de böyle bir değerlendirme yapalım mı?
Hmm.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Mesela E, Dubois ile başlayalım. Ben Dubois'un performansı maç içinde hoşuma gitti ve beklentimin biraz üstünde performans sergiledi. Çünkü e, oyuncu mevcut takımında baskı yediği anda özellikle geriye oynama alışkanlığı çok fazla. Ben bir oyuncunun baskı halinde ne karar verdiğini çok önemserim. E, Dubois'da bu özellik çok ön plana çıkacak bir özellik değil, artı yönde ama e, özellikle Kasımpaşa hazırlık maçında o baskı halinde de bu işleri yapmaya soyunması çok olumlu oyuncu adına. Tabii ki Lig bir ile ligimizin seviyesini bir tutmamak lazım. Dubois'a ben beklentinin çok üst düzey olmaması gerektiğini düşünüyorum. Benim nazarımda altılık bir transfer. Biraz düşük. Seferovic'e benim nazarımda sekiz buçukluk bir transfer diyebilirim. sekiz sekiz buçuk ayarında bir transfer. Çok büyük faydası olacak Galatasaray'a bence. E, Oliveira'nın özellikle e, sosyal medyada ve e, medya basın mensupları açısından da eleştirilen bir oyunu oldu ama benim gördüğüm, ben Oliveira'yı çok beğendim. Yani saha içinde liderlik yapması e, çok artı bir özellik ve Galatasaray'a e, bu tarz bir sekiz gerekiyordu. E, tabii daha kreatif olabilir mi? Daha kreatif olabilir ama kreatiflikten anladığımız ne? İnce işler yapsın, tamam slalom yapsın, böyle adam eksilsin. Güzel. Harika bir iş olur. on gibi sekiz dersin ama Galatasaray'ın golü, golü ve golünden önce Oliveira'nın tek dokunuşları var. O kadar değerli ki bazen senin slalomundan çok daha değerli hale gelir aslında bu e, özellik. Tek dokunabilen futbolcular. Ben bu yüzden Oliveira transferine belki başta beş buçuk altı ile geçmiş olabilirim ama şu an e, bendeki izlenimi en aşağı yedi. Daha üstünü zorlar bu oyuncu belli. Kazımcan için daha biraz var. Galatasaray seviyesi için biraz var. E, o yüzden onun puanlamasını şimdi biraz sonraya bırakalım. Çok erken olur. Abdülkerim için de aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü hazırlık maçlarında yaptığı hatalardan sonra çok edilgen bir e, Abdülkerim gördüm. Yani yeni bir kuruma gittiğiniz zaman e, normalde daha edilgen hale geçersiniz. Çok fazla kendinizi gösteremezsiniz ama Abdülkerim'de bu edilgenlik hali başta yoktu. O çok yine özgüvenle geldi. E, ama o özgüvenin cezasını çekti hazırlık maçında. Şimdi orada oyuncu bir ikilemde kalıyor. Ben yine sorumluluk alarak topu oyuna sokayım mı yoksa biraz daha basit oynayayım mı? Bunu, bu kararı e, Abdülkerim'in Galatasaray'daki performansını belirleyecek bence.
Ee, peki abi, son olarak e, seninle Galatasaray'ın transferinde e, gündemde olan futbolculardan Frederic Midtsjø, Evander ya da Gretish ya da Ndombele gibi isimlerde bu futbolcuları artısıyla eksisiyle değerlendirecek olursak bu futbolcular hakkındaki yorumlarını alabilir miyiz?
Evet. Hı hı. Evander eğer ülkeye gelirse, Türk Türkiye'ye gelirse, Süper Lig'e gelirse tabii bilemeyiz en nihayetinde e, oyuncu adaptasyonunu, konsantrasyon süresini vesaire ama benim e, son dönemde gördüğüm en büyük yeteneklerden biri. Yani bu oyuncunun e, Süper Lig'e gelirse buraya çok çok fazla bir oyuncu. E, dolayısıyla burada Öyle bir performans sergiler ki hani taraftar <clears throat> onu hiçbir zaman unutamaz. Öyle bir oyuncu bence, benim gördüğüm, belki de yanlış gördüğüm, hep bunu söylüyorum. Ama ben böyle bir yetenekte bir oyuncu, yeteneği şöyle ifade etmiyorum ben. Bazı oyuncu vardır, inanılmaz yeteneklidir. Mesela Emre Mor, dünyanın en yetenekli oyuncularından biridir. Ama yeteneği faydaya dönüştüremeyen bir oyuncuydu kariyerinde. Şu an iyi yolda gidiyor. Ama kariyer hayatı daha öncesinde hep o yeteneği doğru kararlarla süsleyemediği için fayda vermedi. Yetenek doğru kararla birleştiği zaman eşittir fayda oluyor. Ama Evander'i diğer oyunculardan, kendi meslektaşlarından belki ayıran faktör yetenek artı doğru kararlar eşittir çok büyük fayda.
Kesin.
Çünkü yeteneği görece fazla, doğru kararlar, ben bu kadar doğru karar veren bir oyuncu çok az izlemişimdir. Faydalı olmaz, çok faydalı olur.
Peki e, abi diğer transferler hakkında bir e, yorumun var mı? Yani Mitso konusunda mesela.
Hamit Ya orada oyuncunun bir kere şöyle bir özelliği var. Galatasaray taraftarı her maçtan sonra yenilse de yense de onu çağırır. Çünkü hani soyunma odasına gittiğinde bir test yapılsa, kova getirdik abi sıkın bakalım hangisi doldurur? Hani terle diyeceğim ama hani <laughs> yapacak bir şey yok. Oyuncunun akıttığı şey. Dolayısıyla e, Mitsuyo'nun en azından o kovayı doldurabilecek kadar efor sarf ettiğini tecrübe edersin, görürsün, gözlerinle görürsün. Taraftar da e, bu tip oyuncuyu sever ama <clears throat> e, sahaya hükmettiği alan da fazladır mesela. Sadece böyle yirmi metrekarede falan oynayan bir oyuncu değildir. E, dolayısıyla da faydalı olur mu? Olur ama Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu e, oyuncu tipi mi? Orada çok net değilim.
O noktada kararsız mı diyorsun?
Yok, kararsızım evet. Grealish benim hayranlıkla izlediğim bir oyuncuydu Hoffenheim'da. Ama hani kasaba gidersin sana gelmez abi bu et tanımı vardır ya.
Evet.
Grealish Galatasaray'a gelmez. Yani senin ihtiyacın olan şey değildir. Oyuncu tipi değildir. Yoksa mesela ben çok isterdim Grealish'i Türkiye'de izlemek.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın oyuncusu bence değil. Biraz mesela Brighton işte Yakup Moder transferi yaptı ve kullanmıyor şu an oyuncuyu çok fazla. Daha böyle yumuşak kalıyor bu oyuncular ve bu ligde bu kadar yumuşaklıkta altı numaralar çok iş yapmaz.
Evet abi.
Kiradan dönenler için ne diyorsun abi?
Kimlerden?
Kiradan dönenler.
Ha, ben de pilavdan dönenler anladım.
Yunus için.
<laughs> Pilavda kaşığı kırılsın o zaman. <laughs> Kiradan dönenler kimler?
Mesela Yunus Emre.
Emre Akbaba. Emre Akbaba şu an gelseydi Galatasaray'a, mesela yeni bir Avrupa'dan bir oyuncu geldi, Emre Akbaba gibi bir Rennes'den transfer ettin diyelim ki. Herkes vay vay bunda bir ışık var der yani. Hani bu bizi bayağı oynatır der. Ama oyuncunun adı eskidiği zaman senin ona aşkın da azalabiliyor. Dolayısıyla taraftar nezdindeki karşılığına bakmak lazım.
E, bu Emre Akbaba'nın performansına da bağlı. Yani Emre Akbaba bu performansı sergiler mi? Sergiler ama Emre Akbaba çok duygusal bir çocuk. Yani maç içinde o duygusallığı o kadar hissettiriyor ki sana. E, sürekli performansı hep böyle kalıcı kalması gereken bir oyuncu. Yani şuraya düştüğü zaman bir daha toparlaması zorlaşıyor. Bunu halletmesi lazım Emre Akbaba'nın. Yoksa yeteneklerine çok inandığım ve çok beğendiğim bir oyuncudur Emre Akbaba. Kiradan dönen bir Yunus Akgün'ü konuşalım o zaman, değil mi? Evet. Tabii şimdi Galatasaray'daki en büyük problemlerden biri bence şu olacak. Yunus Akgün'le Kerem kıyası. Yani bunun camiaya bir yarar sağlayacağını düşünmüyorum. Oyuncuya bir yarar sağlayacağını düşünmüyorum ama e, bunun yapılmaması lazım. E, çünkü ikisi de
Evin iki oğlu.
evin iki oğlu ve ne kadar acı bir şey ki bu, hepimiz yaşadık belki bunu, işte ablanla kıyaslandın, abinle, kardeşinle vesaire. E, çok acı bir şeydir bu ve hiçbir kurumda e, bu kıyasın yapılmaması lazım. Çünkü çok ayrı karakterlerde aslında oyuncular. E, Yunus daha böyle e, nasıl diyeyim, futbolu daha bilerek oynadığına inandığım bir oyuncudur. E, Kerem Aktürkoğlu ise biraz daha o doğaçlama olayını biraz fazla yapıyor. Bu arada şimdi ben kıyas yapıyorum yani. Bu da evet. Enteresan bir şey yani. <laughs> Hani yapmayın sakın bak. Ben yaptım ama hocanın dediğini yapmayın. Dediğini neydi o?
Dediğimi yap, yaptığımı yapma.
Ya ikisini de yapma abi. <laughs> Hocam. Neyse ve bu oyuncu arasında mesela Kerem Aktürkoğlu niye Yunus'a pas vermedi diye işaret parmağınla Kerem Aktürkoğlu'nu gösterdiğin zaman ona bir fayda sağlamazsın. Ve yarın öbür gün sırf bu eleştiriler yüzünden oyuncu şut atması gereken yerde pas vermeyi tercih eder. Yani biraz fazla karışıyoruz böyle e, işin iç dünyasına ve oyuncular bazı... Kerem Aktürkoğlu muhteşem bir gol atmış. Muhteşem bir gol atan bir adam sahanın neresinden vurursa vursun gol atacağına inanan adamdır artık. O golü attıktan sonra ne gol attım dersin ve bir tane daha vurursun. Gerekiyorsa bir tane daha vurursun. Doğru olan vurmamandır elbette ama futbolcular saha içinde herkes Evander gibi doğru karar veremez. Evander'i belki diğer futbolculardan ayırdığım en önemli nokta doğru karar. Hep doğru karar veren bir oyuncu. E, Yunus'a dönecek olursak kariyeri kötü geçti diyebilir miyiz? Çok diyemeyiz ama talihsiz geçti. Çünkü Galatasaray onun kıymetini çok fazla bilmedi. Yani camianın çocuğu muamelesi yapıldı. Hadi Adana'ya gönderelim, hadi öbür tarafa gönderelim, buraya gönderelim derken çocuğun belki üç dört senesi çöpe gitti. Yunus şu an yirmi bir yaşında. Yani genç oyuncu mu? Elbette genç oyuncu ama sen bu adamdan dört sene faydalanabilirdin be abi. Bu sene Yunus Akgün'ün Galatasaray'daki kariyer sezonu olabilir özellikle. Çünkü e, geçen sene yanlış hatırlamıyorsam double double'a yaklaştı. E, Ona benzer bir performans çizdi. E, Bu seneki hedefi de on iki gol on beş asist gibi bir hedef. E, Ya da on beş gol on iki asist gibi. Çok ciddi bir hedef bu ve bunu Avrupa'ya taşıyacak bir hedef. Gerçekleştirir mi? Bence gerçekleştirmemesi için hiçbir sebep yok. Çünkü o potansiyelde bir oyuncu.
Bir de Galatasaray'ın transfer matematiği tam Yunus Akgün'ün istediği bir matematik. Çünkü Yunus Akgün sürekli Balotelli'yi arardı Adana Demirspor'da. Yani ona vereyim, hemen alayım, kaçayım, savunma arkasına koşu yapayım. Ee, bunu yapar mı Seferovic? Yapar. Ee, ve Yunus'un gol performansı bu sene daha da artabilir. artabilir. Asist performansı daha da artabilir. Ee, Galatasaray açısından e, almaya kalksan on beş milyon euro falan bayılman lazım böyle bir oyuncuyu. E, satarken de umarım e, o fiyatlara satılır Yunus.
Evet abi, son olarak eklemek istediğin herhangi bir şey var mı acaba bizlere?
Var diyelim yine tabii ki. Ee, kanalımıza destek olursanız e, biz seviniriz. E, yorumları özellikle okuyoruz ve yorumlarda şöyle e, bir dahaki programın sorularını sizler de e, sorun. Buradan cevaplayalım biz de. Abone olmayı, e, likelamayı bir de yorum atmayı unutmayın. Üç farklı değişken. Tamamdır.
Teşekkürler.